Ateş hazır.
Tamam, ben de hazırım aşkım. Sen şu şeyi tencereyi sobanın üzerine koyar mısın? Geliyorum ben de. Bileğine dikkat et.
Tuttum.
Masaya mı çekeceğiz?
Evet, şu masayı şöyle.
O ıslanmış bu tarafı.
Şöyle çevir.
Yeter mi?
Yeterli benim için.
Hı hı.
Teşekkürler. Turşu da nefis.
Turşusuz olmaz.
Pul biber atsak mıydık biraz üzerine?
Hemen getireyim. İçine atmıştım aslında ama.
Hmm.
Zamanın ihtiyaçlarından şaşkına dönmüştüm. Sakin, basit ve harikalarla dolu bir hayat istedim. Özü korumayı. Ama özü koruyamazsınız. Onu keşfedersiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Şuraya bakar mısın?
Ay, çok güzel ya. Ağaçların suya yansıması ve o eğrelti otlarının turuncu yansıması ne kadar güzel.
Evet.
Muhteşem
Kahve hazır olmuş olabilir.
olmuştur.
On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home.
Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, a place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. I was looking to belong when I'd already known that you would be there when the rains are gone, like a light in the night. You.